Merhaba. Bugün pazarlama ve satışın ilk adımlarından bir tanesi olan olmazsa olmazı benzersiz değer önerisinden bahsetmek istiyorum. Benzersiz değer önerisi e, müşterinizin e, sizi tercih etme nedeni. Rakiplerinizden farklı olarak müşterinize ne sunuyorsunuz ki müşteri sizi alsın, sizden alsın, rakiplerinize gitmesin. Eğer benzersiz değer öneriniz çok kuvvetliyse fiyat pazarlığı yoktur kesinlikle. Eğer karşınızdaki müşteri, potansiyel müşteri sizinle fiyat pazarlığına giriyorsa gerçekten benzersizliğinizi siz doğru ifade edememişsiniz demektir. Yani öncelikle kendinize bir oku çevirip ben ürün ve hizmetlerimin benzersizliğini nasıl tanımlayacağım ve nasıl ifade edeceğim noktasına odaklanmanız gerekiyor. Birçok işletme sahibiyle görüşüyorum, konuşuyorum. Benzersiz değer öneriniz nedir diye sorduğumda bana yüzde doksan beş oranında şöyle ifade ediyorlar. Biz kaliteliyiz, biz güveniliriz. Ama e, sizden daha evvel hiçbir alışveriş yapmamış, hiçbir hizmet almamış bir potansiyel müşteri için kaliteli olmak, güvenilir olmak rakiplerinizden farklılaştırıcı bir şey mi? Rakipleriniz de aynı şeyi kullanmıyor mu? Benzersiz değer önerisi oldukça spesifik olmalı. Ee, ve sattığınız e, ürünün, hizmetin özelliklerinden daha çok e, rekabete göre, benzer ürün ve hizmetlere göre farklılığınızı ortaya koymalı. Ee, burada da şunu öneririm. Özellikle e, potansiyel müşterinizin sizin ürün ve hizmetlerinize göre yaşadığı sorunları e, ve problemlere e, bir gözden geçirirseniz ve bunları odaklanırsanız, işte bu sorun ve problemlere göre siz e, ürün ve hizmetlerinizde, servisinizde ne gibi farklılık yaratabilirsiniz ki e, müşterinin e, dikkatini buraya çekin ve fiyat pazarlığına girmeden karar vermesini kolaylaştırın. Kuvvetli bir benzersiz değer önerisi garantiyle bir araya da geldiğinde e, pazarlama ve satışta e, gerçekten rakipsiz hale gelmenize neden olur. E, buradan başlamanızı e, öneriyorum. E, Deneyin oluşturduğunuz değer önerilerini satışta, pazarlamada. Eğer başarılı olmuyorsa demek ki ayrıştırıcı bir özellik değil demektir. Tekrardan odaklanın. Bunu bulmak aslında çok zor da değil. Müşterilerinizi iyi dinlerseniz, ekip, müşteriyle bir araya gelen ekibinizi iyi dinlerseniz, siz müşteri yerinde olsaydınız nelerden etkilenirdiniz? Bu anlamda bir çalışma gerektiren bir konu. Peki nasıl yapacağım, zorlanıyorum diyorsanız gelin nasıl yapılacağını benimle öğrenin. Hoşça kalın.